Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Alem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımı şu an kupa yolundayım. Hemen kupa yolundaki sizlerle birlikte hızlıca alalım. Bu arada yedek hesabımdayım arkadaşlar. Yedek hesabım Oyun Alem Taha belki biliyorsunuz, o hesaptayım şu an. Büyük kutuyu açıyorum içini. Bakalım ne çıktı, en sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. 4000 abone olacağız arkadaşlar yakında. O yüzden bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada ilk karakterimizi de aldım arkadaşlar. Kutu açılımında ilk karakterimiz Brock oldu. 1000 kupa özele bu Brock'u aldık. Burada da 50 altınımız kaldı. Daha sonra Brawl Pass'e gidiyoruz arkadaşlar. Brawl Pass'te çok güzel ve arkadaşlar sürpriz şeylerim var. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'e şu anda geldik. Öncelikle size göstereyim nelerim var. Kaç tane savaş kutum var hemen sayalım.
Delidir, yakalayın.
1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6.
Deli.
6 tane savaş kutum var arkadaşlar. Toplamda elmaslarımı da hemen sayayım. 20, 30, 30 ettik. 40 tane de elmasım var arkadaşlar. Bir tane de 50 altınım var. 2 tane de mega kutum var. Hemen büyük kutularımızı da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane de büyük kutu var arkadaşlar. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Öncelikle şu elmaslarımı bir alsak sıra sıra. Direkt sıra sıra gidelim arkadaşlar. Hiç bozmayalım sırayı. Bu arada bu videoyu bir 15-20 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer 15 like gelirse böyle Brawl Stars kutu açılımlarının devamı daha çok gelecek arkadaşlar. Videolara haberiniz olsun. Direkt büyük kutumu açıyorum. Büyük kutumu direkt açtım. 59 altın yazdı. Çıkmayacak büyük ihtimalle. Poco'ya artı 20 güç puanı, Daryl'a 32 güç puanı çıkıyor. Geçelim savaş kutusuna. 24 altın. Jackie'ye 5 güç puanı, Poco'ya 7 güç puanı çıkıyor arkadaşlar buradan da. Savaş kutusundakilere hiç bakmayalım hatta. Güzel olacak arkadaşlar, güzel olacak gerçekten. Güzel olacağına inanıyorum. Hemen büyük kutuya tıkladık. 98 altın arkadaşlar çıkmayacak. Çok yüksek altın yazdı, o yüzden çıkmayacak. Hemen büyük kutunun içinden 98 altın, 12 güç puanı Carly, 12 güç puanı G ile 16 güç puanı Bro çıkarmış arkadaşlar. Savaş kutumuzu hızlıca açayım derken Penny çıkardık abi. Oh my god. Süper Ender Savaşçı çıkardık arkadaşlar bir tane savaş kutusunun içinden direkt çıkardık yalnız. Güzel oldu, sevindim. Bu arada Griff çıkarsa gerçekten güzel olur. Eğer arkadaşlar bu kutu açılımında 3 tane karakter çıkardım. Eğer çıkartırsam 3 tane karakter kostüm alacağım arkadaşlar. Cezalı gibi düşünün. Eğer 3 tane karakter çıkartırsam bir tane kostüm alacağım marketten, haberiniz olsun. Şu an 1 oldu. Bro'u saymayalım arkadaşlar. Bro'u direkt aldık çünkü 1000 kupa olduğumuz için. Şimdi devam edelim. Buradan da çıkmadı. Mega kutuya yaklaştık bu arada arkadaşlar. Mega kutuya vuş diye yaklaştık. Bu arada videonun sonuna doğru arkadaşlar Griff'le ilk oynayış yapacağız. Haberiniz olsun. Oraya kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz Mega kutuyu da sonunda açacağız. O yüzden sonuna kadar izleyin arkadaşlar videoyu. Hemen büyük kutuyu da açtık. Açılıyor.
Evet, büyük kutumuzu açtık. 116 altın yazdı abi. Çok yazdı ya. Büyük kutunun içinden büyük ihtimalle çıkartamayacağız. Şimdi mega kutuya geldik arkadaşlar. Mega kutuya gelmeden önce şu an videoyu durdurun ve yoruma yazın. Karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? Sizce kaç yazacak ya da kaç yazmayacak? Şu an videoyu durdurup yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de like atın, bir de bildirimleri açın. Hemen mega kutuya tıkladım. Abi bakıyorum, inşallah 6 yazar ya da 7 yazar. 5 yazmasın abi. 5 yazmasın abi. 6 yazdı. Yes, 6 yazdı. Çok iyi, şu an tıkladım. Shelly'e 8 güç puanı. Bull'a 9 güç puanı. Nita'ya 20 güç puanı. Carly'e 31 güç puanı. Rosa'ya <laughs> 72 güç puanı ve Rico çıktı arkadaşlar. Süper Ender karakterimiz şu an tamamlandı. Bir dahaki mega kutuda arkadaşlar gizemli veya efsanevi çıkartabiliriz, haberiniz olsun. Kesinlikle arkadaşlar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şu an videodan çıkmayın. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum gerçekten. Kesinlikle videodan çıkmayın arkadaşlar. Bonus olarak da 200 jeton katlayıcı aldık bu arada. Hemen büyük kutumuzu açıyoruz. 49 altın çıkabilir abi bunda. Çıkmadı ya. Colt'a 12 güç puanı, Rico'ya da 13 güç puanı çıkıyor arkadaşlar. Savaş kutumuza tıkladık. Hemen savaş kutumuza atalım, açalım, atalım ne arkadaşlar, açıyoruz. Arkadaşlar bu arada oyun oynama hesabını biliyorsun şu an bu kanalın yani. Arkadaşlar şu an 3700 ya da 3800 abonelerdeyiz. Lütfen arkadaşlar abone olun, 4000 abone olalım artık. 2022'ye kadar arkadaşlar 5000 abone olmak istiyorum. O yüzden destek olup bir abone olup tıklarsanız sevinirim. Çünkü ücretsiz arkadaşlar, gerçekten bedava. Abone olmak bedava, o yüzden abone olmayı unutmayın. Hemen büyük kutuyu şöyle açıyorum. Bunda da çıkmayacak abi. Çıkmadı. Güzel. Şu an ama arkadaşlar ikinci karakterimiz oldu bu. Mega kutudan Rico çıktı. Eğer bir tane daha karakter çıkarsa inanılmaz abi, kostüm alacağım. Evet, kostüm alıyorum arkadaşlar eğer bir tane daha karakter çıkarsa. İnanılmaz. Kostüm alacağım. Eyvahlar olsun. Büyük kutunun içinden de çıkmadı. Hemen neler çıktığına bakalım. 60 altın çıkıyor büyük kutunun içinden. 10 güç puanı Colt'a, 12 güç puanı Penny'e, 30 güç puanı Barley'e, bonus olarak da 200 jeton katlayıcı veriyor arkadaşlar. Savaş kutumuzu hemen hızlıca açıyoruz. Bundan bir şey çıkmadı. Hemen büyük kutuya geçtik. 57 altın. Gale'e 10 güç puanı, Rico'ya 12 güç puanı, Shelly'e de 20 güç puanı. 200 jeton katlayıcı yine çıkıyor. 600 jeton katlayıcı oldu bu maç. 600 jeton katlayıcı oldu. İnanılmaz. 50 altınımızı alalım. 50 altınımızı aldık. Bakalım nelerimiz kalmış. Şu 20 elması alalım arkadaşlar. 42 elmasımız oldu bu arada. Bir savaş kutumuzu açalım. Savaş kutumuzu açıyorum. Abi karakter çıkarsa bu arada yani inanılmaz olacak. Çünkü ceza olarak arkadaşlar yani kendim belirledim. Eğer dediğim gibi videonun başında söyledim, 3 tane karakter çıkarsa kostüm alacağım diye. Şu an 2 tane karakter çıkardık. Brock'la birlikte 3 ama onu saymıyorum arkadaşlar bedava çıktığı için. Kutunun içinden çıkmadı çünkü kupa yolundan çıktı.
81 altın büyük kutunun içinden çıkmadı abi büyük kutudan. Çok güzel. Daryl'a 8 güç puanı, Jackie 64 güç puanı çıkıyor ve son 1 mega kutu arkadaşlar. Son 1 mega kutu. Eğer bu mega kutunun içinden çıkarsa eyvahlar olsun diyorum. Eğer çıkmazsa da artık yapacak bir şey yok diyorum ve 5 yazdı, çıkmadı arkadaşlar. Almıyorum, almıyorum ki, almıyorum ki. Artı 10 güç puanı çıkıyor El Primo'ya. Daryl'a 21 güç puanı çıkıyor. Jesse 39 güç puanı, Penny'e 47 güç puanı çıkıyor. Bu arada Bro 10 güç puanı çıkmış arkadaşlar. Burada bitti arkadaşlar. Şu an buraya gelelim abi. Burada da bir ücretsiz kutum var. Şu an bu ücretsiz kutunun içinden çıkarsa çıkmaz abi inşallah. Çıkmadı. Güzel. Güzel çıkmadı. Daha sonra arkadaşlar hangi karakteri alacağımı size gösterecektim. Pardon, hangi kostümü. Bu kostümü alacaktım eğer 3 tane karakter çıksaydı. Yani ama maalesef 3 tane karakter çıkmadı arkadaşlar. Buradan hemen geçelim abi. Griff'e geçiyoruz ama arkadaşlar hızlıca Griff'e geçtik. Buradan Griff'in ilk oynayışını yapalım sizlerle birlikte. Bu arada Griff arkadaşlar destansı bir karakter olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Bu Griff'i ilk defa sizlerle birlikte bir videoda oynayacağım arkadaşlar. Yani gerçekte de denemedim Griff'i hiç. Mücadeleye katıldım ama bitiremedim arkadaşlar mücadeleyi. O yüzden sizlerle birlikte ilk defa burada oynayacağız. Bo'nun ve Leon'un vurduğu gibi vuruyor arkadaşlar. Şu yani şekle. Hemen vuralım abi şöyle. Yakından arkadaşlar tabii daha iyi vurur. Bu yani bence mesela adam şurada. Mesela bunu uzaktan vuralım bir. Şöyle çatışalım bununla. Hemen şöyle 2-3 kere ben ateş ettim. 2-3 kere ateş etti. Çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canım 1400 kalmış. 1500, 2000 diyelim arkadaşlar. Canımız da olsun. Ama bunun canı ölmese süper gücünü de deneyeceğim bir dakika. Şunu öldürelim be abi. Hı. Ona geleceğiz arkadaşlar tekrardan. Şu süper gücünü buraya kullanmak istiyorum. Abi süper gücü bu arada iyiymiş ya. Kötü değilmiş de yani. Tek hesaplaşmada falan bu süper güç hiç işe yaramaz arkadaşlar. Gerçekten hiç işe yaramaz. Şimdi bakın. Temin bu küçük robota uzaktan vurdum ve benim canımı bayağı götürdü. Ama ben bunu arkadaşlar yakından böyle vurmaya başlarsam bu hemen gördüğünüz gibi ölecek. Benim canım da düşmeyecek. Yani bu yakından vurmak daha iyiydi arkadaşlar. Ben Leon'u da zaten öyle kullanıyorum. Yalnız şu süper gücüne bayıldım abi. Süper gücü gerçekten iyiymiş de nasıl iyiymiş arkadaşlar. Yani buralarda falan kullanılabilir de. Burada kullanıp da zaten ne işine yarayacak ki abi. Savaş topunda belki işine yarar. Ben şöyle bir şey merak ediyorum. Duvarın arkasına geçiyor mu süper gücü? Şöyle deneyelim. Mesela buradan vurabiliyoruz mu? Hayır. İşte bu kötü olmuş arkadaşlar. Mesela duvarın arkasına geçebilseydi daha güzel olurdu. Çünkü zaten çok geniş vuruyor abi. Yani kötü de iyi de, kötü tarafı da var, iyi tarafı da var. Neyse arkadaşlar. Videomu bensiz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir dahaki video ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazın.